Buradan iktidara sesleniyoruz. Halkın seçtiği yöneticileri yargı darbesiyle görevden alamazsınız. Asla izin vermeyeceğiz. Asla diz çökmeyeceğiz.
Bize diyorlar ki kent uzlaşısı suçmuş. Kent uzlaşısı burası. Kent uzlaşısı demek gençler demek, halklar demek, kadınlar demek, söz hakkımızın arkasında olmak demek ve demokrasinin neferleri olmak demek. Biz Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak biliyoruz ki demokrasi yoksa emeğin hakkı da yok. Türkiye'yi bir asgari ücretliler ülkesi, ülkemizi çalışan emekliler ülkesi, Türkiye'yi patronundan daha fazla vergi veren işçiler ülkesi yapanlar istiyorlar ki, istiyorlar ki bunu kabul edelim ve susalım. Ve yine Türkiye'yi şiddete uğrayan şiddet mağduru kadınlar ülkesi, ülkemizi geleceği karartılan gençler ülkesi, Türkiye'yi okula aç giden çocuklar ülkesi yapmaya çalışanlar istiyorlar ki susalım, oturalım, sesimizi çıkarmayalım ve koydukları sandıkta da tek bir kişiye oy verelim istiyorlar. Emeğimize, ekmeğimize, geleceğimize sahip çıkmamızın önüne geçmek istiyorlar. İşte bugün on altı milyon İstanbullunun iradesini yok sayarak Ekrem Başkan'ı gözaltına almalarının nedeni işte bu istekleridir, bu dilekleridir. O nedenle sevgili dostlar, hep birlikte sahip çıkacağız.
Başkan adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ailesi ve kıymetli eşi Dilek Kaya İmamoğlu aramızda. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. on altı milyon İstanbullunun göstermiş olduğu ilgiye, sevgiye, coşkuya teşekkür ediyor.
Bugün de Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte bu ülkeye, bu ülkenin geleceğine, gençlerine, çocuklarına ve iradelerine sahip çıkan bütün yurttaşlarımıza buradan şükranlarımızı sunuyorum. Onları saygıyla selamlıyorum ve buradan aldığım destekle diyorum ki hak yerini bulacak, hukuk ve demokrasi kazanacak. Bunun başka bir yolu yoktur. Anayasamıza sahip çıkmak, onun uygulanmasını sağlamak için buradayız. Anayasada bulunan seçme ve seçilme hakkını herkesin kullanabilmesi için buradayız. Milli iradenin üzerinde hiçbir gücün olamayacağını haykırmak için buradayız. Ekrem İmamoğlu'nun hakkını savunmak, ona oy veren milyonların oyuna, iradesine sahip çıkmak için buradayız. İsmail Saymaz gazetecilik yapsın, bizi haberdar etsin diye buradayız. Gencecik
Böyle devam ederse burada barış içinde, kardeşlik içinde, demokratik bir zeminde tepkimizi, protestomuzu, beklentimizi, dayanışma duygularımızı ifade edeceğiz. Bundan sonraki süreçte kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nden salonlarda, binalarda siyaset beklemesin. Bundan sonra sokaklardayız, meydanlardayız. Buradan, buradan, buradan bugün, bugün Şişli Belediyesi'ne gittim. Şişli Belediyesi'nde belediye başkanımız Resul Emrah Şahan'ın yol arkadaşlarıyla, emekçilerle bir araya geldim. Buradan Şişli Belediye Başkanımız Resul Emrah Şahan'a selamlar olsun, selamlar olsun.
Temsiliyet sağlamak. Buradan açıkça söylüyorum. Batıdaki Kürtler, buradaki Türkler gibi, Lazlar gibi, Çerkezler gibi, Batıdaki Aleviler, Sünniler gibi tam ve eşit haklara sahiptir. Resul Emrah Şahan onlara temsiliyet hakkı verdiyse helal olsun. Ancak dedikleri şu: siz kent uzlaşısı yaptınız. Bu isim DEM Parti'nin kullandığı bir niteleme ve kendilerinin seçim kazanamadıkları yerlerde kente hizmet edeceğine inandıkları, kente katkı sağlayacağına inandıkları, temiz yöneteceğine inandıkları adaylarda birleşmek üzere aldıkları bir karar. Biz de bunu İstanbul İttifakı olarak nitelendirdik ve uyguladık. Ve hep şöyle söyledik: İstanbul'un sosyal demokratları, muhafazakar demokratları, milliyetçi demokratları, Kürt demokratları, bütün demokratları bir araya gelecek ve İstanbul'u kazanacak. İşte biz hep birlikte bunu başardık. Hepsine minnettarız. Hepsinin arkasındayız. Tayyip Bey, korkuyorsun ve diyorsun ki sokağa mı çağırıyorsun? Tayyip Bey diyorsun ki meydanlara mı çağırıyorsun? Evet, bu meydanı Tayyip Erdoğan, bu meydanı, bu sokakları ben doldurmadım. Sen doldurdun sen.
Ya hep beraber, ya hep beraber, ya hep beraber. Yarın.